Merhaba dostlarım, değerli arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim. Bilindiği üzere ben Yusuf Gök Sistem Soğutma. Evinizin, mahallenizin, köyünüzün, kentinizin sosyal medyadaki ücretsiz beyaz eşya danışmanlığını yapmaktayım. Ve sizlere elimden geldiğince her zaman için kaliteli ve yarayışlı bir videolar paylaşmaya çalışıyorum. Değerli tüketiciler, kıymetli arkadaşlarım, bugünkü videomuzun konusu buzdolabımızın içerisinde gelen kötü kokular. Şimdi buzdolabımızın gider haznesi temiz. Lakin dolabımızda herhangi bir eskimiş, affedersin çürümüş, küflenmiş bir şey yok ve dolabımın içerisinde kötü kokular var diye dert yanıyorsanız arkadaşlar, bunun için dert yanmanıza gerek yok. Size ustasından kesin, yani on numara değerinde güzel bir bilgi paylaşacağım. Şu şekilde bir buzdolabınız var ise arkadaşlar, atıyorum bu dolabınızın iç kısmından koku geliyorsa, bunun için içtiğimiz çayların posasını arkadaşlar çöpe dökmüyoruz. Bunun suyunu süzdükten sonra, bu çayın posasını süzdükten sonra arkadaşlar, şimdi süzelim. Bakın bu posayı arkadaşlar, şu posayı kuru bir şekilde kayık bir tabağa veya plastik bir tabağın içerisine alıyoruz ve dolabımızın en çok kokunun yoğun olduğu bölgeye, atıyorum buralara veya buradaki raflara, bizimki dükkanda kullandığımız için hep içecek dolu, kusura bakmayın. Bir tabakla veya plastik bir tabakla kokunun atıyorum bu köşeden geliyorsa buraya çay posasını koymamız yeterli olacaktır ve dolabımızdaki kötü kokuyu alacaktır. Bunu üç gün aralıklarla değiştirmemiz lazım. Yani yaklaşık bir hafta içerisinde içerisinde kötü kokudan eser kalmıyor. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur arkadaşlar. Değerli takipçiler, sizden tek bir istirhamım var. Emeğe ve videoya saygı için lütfen videomuzu beğenelim ve videomuza yorum yaparsak yorumlarda eksiklerimizi veya sizlerin istediği soruları o şekilde değerlendiririz arkadaşlar. Umarım videom sizin açınızdan değerli olmuştur. Hoşça ve dostça kalın. Kendinize iyi bakın.